Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet, uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, bir Mayıs'ta geri gelecektim ama ben biraz daha erken geri gelmek istedim. Ee, ve yarışmayı da yarın veyahut da ondan sonraki gün başlatacağım ki yarın başlatmayı düşünüyorum. Ee, bu da yarışmada olanlar için bir müjde. Evet, şimdi online find game. Bu arada arkadaşlar Yaman da benden girecek. Onun da haberini vereyim. Şuradan bir buçuk yıl. Bir dakika. Heh. Disgelt abi, Disgelt haritası benim için klasik olan harita. Evet, bir dakika, benim rengim mormuş. Onu düzeltelim. Yeşil renk yakışır. Evet arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. sekiz like'la yeni bir Among Us videosu gelebilir. Veyahut da baş- daha başka video yapabilirim. sekiz like gelmezse, yani şöyle diyeyim, beş like gelirse B S çekerim. sekiz like gelirse veyahut da on like gelirse, yani fark etmez. sekiz like'ın üzerinde olduğu zaman Among Us çekeceğim. Bu arada arkadaşlar on iki like'da da FIFA ve Brawl Stars'ı aynı anda çekeceğim. Evet, bir videoda FIFA ve Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. Bu arada hello diyelim. I'm ready diyelim. Arka arkaya bir milyar tane I'm ready atsak. Arkadaşlar bu arada haberdar edeyim sizi. Glitchizm Yaman şu anda. Evet, Glitchizm adlı kişi Yaman. Az önce de chatte I am ready yazmıştı, gördünüz. Bir de hello yazmıştı. Evet, bakalım ne olacağız. Arkadaşlar Yaman'la beraber impostor olduk. Ve shapeshifter'ım. Shapeshifter'ım. Evet arkadaşlar. Çok iyi. Shapeshifter yani en sevdiğim impostor rolü oldum. Aynı zamanda yani impostor olmuştum. Ondan dolayı shapeshifter oldum. Şuradan. Arkadaşlar tadını çıkararak izleyin. Tadını çıkararak izleyin. Konuşamıyorum arkadaşlar. Pardon. Müthiş bir oyun olacak. Hem de shapeshifter izleyin. Müthiş bir oyun olacak. Yatıyormuş gibi yapacağız. Oh. O Yaman mıydı?
Arkadaşlar yalnız o kimdi? O kimdi, hiçbir şey anlamadım. Bu yazacağım. Impostorum ama kim olduğunu anlayamadım. Questions who? <laughs> Soru işareti atalım. Belki hiçbir şey anlamadım. Soru işareti atalım. Skip vote diyelim veyahut da. Skip vote. Rahatsız arkadaşlar, impostoruz. Daha kimseyi öldürmedik. Bu arada kim öldürmüş olabilir? Bakıyorum. Başka impostor? Ha, şu arkadaş var. Skip vote. Aynen, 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 skip vote. Ben de çünkü emin değilim kimin olduğundan. Helal şu öbür impostor Yaman dışındaki reportlayan. Yani bence başka birisi olamaz. Ben de girmedim. Shapeshift yapmadım. Ee, Yaman da sanırım shapeshifter. Öyle düşünüyorum ben. Yani bence planta beklememişlerdir. Adamlar zaten çoğunlukla planta beklemiyor ki. Gıcık olduğu için. Yani shapeshifter üçümüz de shape... Oha, herkes lan bana niye vermişler? Kim verdiyse bana ecellerini benden bulacaklar. Evet, aynen öyle devam edin. Şu an Yaman'la beraber geziyoruz. Hayat nasıl dost iyi. Bay bay. Aynen sen onunla gez. Şöyle. Selamünaleyküm dostlar. Bilçizim burada. Kill cooldown abi. Shapeshift yapıp birinin gözünün önünde vente girebilirim. O harika olur. Bilçizim gel. Koru beni. Şey. Tamam. Ve vente gireceğim birinin gözünün önünde. Abi tam yapacaktım, olmadı. Biraz daha erken davranabilirim ama neyse. Evet. Ne oluyor gençler? Dazel Sok is impostor demişler. Ve Dazel Sok cidden impostor. Arkadaşlar belli edilmesin diye Dazel Sok'a verecektim. Ama ejected yani e, renkler görünmediği için ben Tosefax'a vereceğim. Daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Acaba Yaman kime verecek? Yaman da verdi. Oo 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 oo. Daha da sok direkt atıldı. Bye bye.
Evet, impostor oldu. İki impostor kaldık biz Yaman'la. Mantıklı düşünmemiz lazım. İyi oynamamız lazım. Çok iyi yapmamız lazım bizim bu işi. Evet. Şimdi abi kill cooldown'u da çok yapmışlar. Onun hakkında hiçbir şey yapamıyorum. Ondan dolayı shift yapıp birinin kılığına girip vent yapmam lazım benim. Shift yapıp birinin kılığına girip vent yapmam lazım benim. Bir dakika. Aa, takıldım. Dur. Herkes oraya giderken böyle gideceğim. Şuradan gireceğim. Tamam, kimse gelmedi. Abi herkes bir hiç kimseyi öldüremedim şu ana kadar ya. Vay. Kim diyorlar? Kim diyorlar? Cidden kim diyorlar? Vu. Abi ben o raportlayan adama vereceğim. İnadına o raportlayan adama vereceğim. Skip. Yo, skip vote da değil lan. Yaman skip vote yazmış da skip vote da değil. Abi müdür ya nereden sallıyorsun kardeşim? Şimdi birazcık ayıp oldu ama neyse. Tabii. Bu vaziyet ya abi Tanker Willy is impostor ya. Tanker Willy is impostor. Tanker Willy is impostor. Bu kadar. Tanker Willy is impostor kardeşim. Ben impostor değilim. Tanker Willy impostor. Bakalım kim çıkmış? Tanker Willy çıkmış. Müthiş. Tanker Willy was ejected. Güzel. Hala iki impostoruz. O kadar az kişi kalmamış ama iyi oynamamız lazım Yamancım. Tanker Willy çıktı, güzel. Tanker Willy yapsın sen. Şimdi ben ne yapacağım? Elektrik gitmem çünkü elektriklerde herkes olabilir. Köşede bir yerde shape shift yap, pardon shape shift diyorum. Shift yapacağım. Burada da kimse yok. Shift yap acil burada. Çok güzel. Ve birinin gözünün önünde vent'e gir. üç, iki, bir, sıfır. Çok güzel. Evet, pembeyken birini öldürdüm ve vent'e girdim. Adam gitti sandım abi ben. Hemen accuse, pardon. Questions. Bu değil. Questions. Bu Aynen aynen tam istediğim oldu. Tam istediğim. Arkadaşlar şu anda az önce Tosfax'ın shiftledik ve birinin gözünün ön- önünde, kim o, hangisi? Heh, şu koyu mavi olan Capchomi'nin özün önünde şu adamı öldürdük. Hangisini unuttum. Birini öldürdük ve vente tam girecekken o reportlayınca müthiş oldu. Tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi. Şu an biraz ellerim titriyor arkadaşlar. Şu an biraz ellerim titriyor. Evet arkadaşlar, kesinlikle Tosfax Impostor yüzde yüz. <sighs> Müthiş. Ya Yaman, ben sabotaj yapacaktım, yapma. Yapıyormuş gibi yapalım. Bir geldiği zaman güzel. Burada bence birisi var. Yok. Shift. Güzel. Arkadaşlar Yaman da <laughs> o adamın kılığına girmiş. Yaman konuş oğlum. Oğlum ben az önce kimin kılığına girdim? Az önce kimin kılığına girdiğimi unuttum. Ha, Midverse, aynen, aynen. Midverse'ın kılığına girmiştim de. Aynen Yaman da öyle dedi. Midverse impostor arkadaşlar. Accuse nereden diyorduk? Burada mı diyorduk Accuse'u? Accuse ne alaka oğlum şey. Agree. Arkadaşlar altı kişi kaldık. Zaten ikimiz impostoruz. Ee, üç kişi daha öldürdüğüm zaman arkadaşlar bu iş bitecek. Bu iş bitecek. Abi kill cooldown'u çok uzun yaptıkları için ben birini öldürüp vent'ten kaçamıyorum hemen. Ondan dolayı şu an çok sorun bu. Şöyle görev yapıyormuş gibi yapalım bir dakika. Buradan şu görevi yapalım. Dur bakayım, shift yapacağım. Yine birinin gözünün önünde birini öldürüp kaçacağım. Yok güzel. İnşallah karşıma çıkmazsın dostum.
Az önce Rokikov'un <laughs> kılığına girdim ve Rokikov bir anda önümde çıktı. Öldürdüğüm adamın yanında çıktı. Ne yapacağız arkadaşlar? Rokikov is impostor yapacağız. Çünkü Rokikov'un yanındaydı hemen. Yaman'da Caption is suspicious yazdı. Ondan dolayı Rokikov'a verdim gitti. Bence Rokikov. Bence Rokikov. Goodbye. Goodbye. Kazandık. Ve mükemmeldik. Tek kelimeyle mükemmeldik. Arkadaşlar bir tane de şu oynayalım. Hide and Seek oynayalım. Sıfır maç mı? Oha. Abi zaten boş ver. Dur ne yapalım? Ee, şunları hepsini iptal edersek ne olur? Bana fark etmiyor abi. yüz tane maç. Süper. Süper. Ee, dur, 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 dur. Tabii ki de e, abi ben Airship oynamak istedim de. Disket de olur, fark etmez. Aynen diskete girdim. Evet hemen. Hoş geldin. Biraz almışlar. Çok güzel. Kaç kişi girdik bu arada? Bunu fark edemedim ben. Neyse sonra ya fark etmiyor. Arkadaşlar Yaman oldu. Arkadaşlar Yaman oldu. Ne yapacağız? Yaman oldu. Kaç. Abi keşke Airship olsaydı, daha büyük olurdu. Şimdi biraz buradan çok tehlikeli, evet. Biliyorum çok tehlikeli. Kaç. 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 Oo, beş tane vent var. beş tane vent var. Geliyor. Geliyor mu? Saklanacağım arkadaşlar. Ama görev de yapmam lazım bir yandan. Bir görevim var ve yarım kalmış bu arada.
Hayır ya, abi hayır ya. Hayır ya, imkansız. Neyse görev yapalım bari. Yapabiliyor muyum görev? Görev de yapamıyoruz arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Yaman'ı izleyeceğiz. Evet, Yaman şu an birini kovalıyor. Öldü. <laughs> Kaçtı adam. Harika. Ben bu adamı izleyeceğim. Hadi adı neymiş? Lan bu ne? Geldi geldi kardeşim. Bam. Glitchizm. Bak glitchizm tutmuyoruz. Kakapo ne oğlum? Kaçtı. Helal olsun. Hangi kardeşim bu benim? Heh. Bak oha. Yalnız adam iyi oynuyor. Oo. Çok hızlı. Çok hızlı. <laughs> Çok hızlı, çok hızlı. Neyse bir maç daha yapalım aynı yerde. Beyaz ok, beyaz ok. Nasıl beyaz, nasıl beyaz var? Nerede beyaz var? Kim be? Ya Kakapo hiçbir şey yapmıyorsun zaten. Yeşil daha çok yakışıyor. Bunu fark ettim. Vallahi Yaman da ana rengini almış. Çok şanslı. Oğlum yedi kişi neye mi dedi? Neredeydi? Hayır lan hayır. Hayır. dokuz kişi sanırım. İnşallah ben olurum. Tekrar glitchizm oldu abi, bu ne? Tekrar Yaman oldu. Ya bir kere de ben alayım. Öleceğiz sanki. O değil de öbür maçta hiç hayat şey kullanmadım yani. Korktum. Ee, şurada görevim var. Çok güzel var. Çok güzel. Başka nerede görevim var? Şurada da görevim var. Gel.
Tek. O değil de sesini duymuyorum. Bak abi. Ben ondan çok korkuyorum. Yapma. Vent'ten girip çıktı abi, bug'a girdi. Vent'ten girip çıktı, bug'a girdi. Çok pis bug'a girdi. Kaçabilseydim keşke. Hayır, bu da çok kısa sürdü ya. Bir dakika yine ben olacağım. Ya beyaz yine var. Abi kakao çıksana, hiçbir şey yapmıyorsun sen. Of ya of. Ya bir kere de şu glitch izim olmasın ya. Bir şey gelsin neyse. Dolaşacağım ben onunla şimdi. Bir daha glitch izim olursa oyunu sileceğim. Yok lan, o kadar değil. Yani o kadar da olmaz zaten oyunda. Evet, glitchimle, glitchizmle beraber geleceğiz. Tabii o da benimle aynı beyinde olursa. Hı, tamam. Görev yapsam beni korusun en azından. <laughs> Yalnız bu çok iyi ya. Müthiş. Şimdi korkmuyorum da değil yani. <laughs> Abi. Görev var. Aha. Nice. O işte görev var. Geliyor. Geliyor. Oğlum bekliyorum abi. Geliyor, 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 geliyor. Abi yapma. Hayır. Hayır. Kakapo. Allah kahretsin.
Burada burada. Allah kahretsin. Glitchizm gel glitchizm. Beraber gelelim. Gel, gel. Korkuyorum. Allah kahretsin. <laughs> Oğlum dört kişi burada ne yapıyoruz biz ya? Geri kalan üç kişi bulması yani biraz zor diyecektim. Bir kişiyi aldı. Neyse yani herhalde yok. Harika. Kaç? Kaç? altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ra, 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 ra. Kazandık arkadaşlar. Ve sadece ama sadece iki kişi öldürebilmiş. Ben bayağı kişi öldürdüm sanıyorum ama iki kişi öldürmüş sadece. Evet arkadaşlar bir daha girdik. Bir daha girdik. Bu sefer o, o adam e, oldu işte. Ekrandaki adam oldu. İnşallah bir daha bu görevi vermemişsinizdir bana. Çünkü bu görevden dolayı bir ara kalp krizi geçireceğim ben. Ha, sürekli uzaklara vermişler bana görevi, güzel. Communication'a gideceğiz. Orada görev var. Boşuna girdik. Kral yapma. Kral yap. Kakapo gitti. Buraya neye yakın? A, korktum lan. Communication neresi? Ha tamam şu aşağısı. Ben Shields'e gelmişim. Burada da şey yok. Vent yok. Çok sorun olacak. Neyse koşacağız artık, yapacak bir şey yok. Glitchizm öldürmüş bu arada. Ucundan gördüm. Yapma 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 yapma. Yapma. Tamamlanmadı mı? Allah kahretsin tamamlanmamış. Gitti. Umarım yukarı gitmiştir. Çünkü bu görev çok uzun sürecek. Hı, şükür. Başka nerede var? Admin'de iki tane görev olmuş bu sefer. Geliyor. Yok. Kıyamam. Kardan adama kıyamam. Hayır ya. Kaçıyordum son anda. Abi geberiyordum korkudan.
Evet, şu an Yaman'ı takip ediyoruz. Glitchizm. Oo abi adam doğuruyor herkesi ya. Oo, basit kazandı adam. Son bir tane daha maç yapıp bitirelim arkadaşlar bunu. Beyaz renk var mı? Allah kahretsin yine yok ya. Ya Kakapo. Birine ver çık işte. O değil, yedi kişi çok az. Bir dokuz kişi olalım da daha zor olsun. Ya ben de bekleyecek değilim. Dur tam geliyor. Aa, bu adam az önce girmişti. Bunu hatırlayan? Bu adamı hatırlayan? <laughs> Öldürmüşüm hatta bu adamı ben suç atmıştım. Ama başka birisi de olabilir, bilmiyorum. Bu video için öldürüp suç atmıştım ben bu adama. Yine o adam oldu abi, şansa bak ya. Yaman iki vallahi maşallah. Bu arada arkadaşlar videolarda sesim gelmiyorsa söyleyin. Evet. Bu arada abi yine bana Weapons'ta görev vermişler. Bakar mısınız? Bir de kafeteryada görev vermişler. İlk önce uzaktakileri bitirsin. İlk önce elektrikale gideyim. Yapma. Tamam. Hem elektrik bence en güvenli yerlerden biri. Ama bu modda sadece. Yani kaçtım arkadaşlar. Nasıl kaçtığımı gördünüz mü? Şimdi kafeterya zor geliyor. Kafeterya zor geliyor. Yandan geliyor yüksek ihtimalle. Soldan ve ben solu uzağım, sağdayım. Hemen dibimde vent de var şurada. Neyse. Weapons'ta hazır görevimizi bitirelim. Zaten Weapons'ın görevi... Hayır. Çabuk gel. Burada birini öldürmüş. Hayır. Vent'e girdim. Son anda vent'e girdim ve son anda vent'ten çıktım. İki tane vent hakkım kaldı ve daha bir dakika var arkadaşlar. Aa, oha ne kadar uzaktan öldürdü lan. Oğlum ben adamı göremiyorum, adam beni öldürüyor. Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.